Plajların Huzurunu Kaçıran Belalı Belgeseli. Bu belalılar plaja girince önce karşı cinsleri tek tek tespit eder. Nerede kadın çoksa orada denize girmek ister ama fazla dikkat çekince görevliler belalı için uzak tenha bir yer ayarlamıştır. Sadece yaşlı ailelerin ve at hırsızlarının olduğu bölgede suya girecek olan belalı, suya girmek için hazırlık yaparken bir anda çantasının çalınmasından korkar ve suya girmekten vazgeçer. Ne yapacağına karar veremedikten sonra canı iyice sıkılan belalı, ayakları sudayken gözü çantada olacak şekilde pozisyon alır ve eğlenmeye çalışır. Bir umut kafeteryaya giden belalı, menü fiyatlarını görünce sessizce uzaklaşır. Yine de mücadeleden vazgeçmeyen belalı marketten aldığı kolayı gizli gizli içmenin gerginliğini yaşar. Kafeteryada unutulan kitapla kadınların olduğu bölüme giden ilkokul mezunu belalı, kitap okuyarak dikkat çekmeye çalışır. Okuduğunu anlamayan, anlamadığını anlatan belalı, belgeseli bitirir.